Evet.
Değerli katılımcılar, Kişisel Verilerin Korunması Hukuku Zirvesi'ne hepiniz hoş geldiniz. Bugün oturum başkanlığımızı Sayın e, Doktor Öğretim Üyesi Mete Tevetoğlu hocamız yapacak. E, tebliğlerimiz ise sırasıyla şöyle. Sayın Doktor Çiçek Ersoy Kekevi, Türk ve A B Veri Koruma Hukuku ışığında biyometrik veri işlemi konusunu, Sayın Doktor Zeynep Karaer Güçlü veri suçları konusunu, Sayın Doktor Mete Tevetoğlu Metaverse kişisel verilerin korunmasında yeni bir meydan okuma konusunu, Sayın Avukat Betül Çolak Deepfake teknolojisinin kişisel verilerin korunması bakımından incelenmesini, Sayın Avukat Burak Memiş altı bin altı yüz doksan sekiz sayılı kişisel verilerin korunması kanunu kapsamında şifreleme algoritmalarını ele alacak. Bugün kişisel verilerle biraz içerisine futurizm katılmış bir zirve gerçekleştireceğiz hep birlikte. Kıymetli katılımcılar, lütfen sorularınızı Q and A kısmından sorunuz ve soruyu yönelttiğimizi, yönelttiğiniz hocamızın ismini de sorunun başına yazarsanız daha sonra sıkıntı çıkmayacaktır. En sonunda uzun bir soru cevap bölümümüz zaten olacaktır. Hocalarım sunum yaparken de Q and A kısmına unutmamak için yazmaya başlayabilirsiniz. En sonunda bölüme bakacağız. Ee, kıymetli hocam, Sayın Doktor Öğretim Üyesi Mete Tevetoğlu, oturum sizindir hocam. Dilediğiniz gibi yönetebilirsiniz. Buyurun lütfen.
Hakan Bey, teşekkürler. Size ve hukuk eğitime yine bir başka güzel etkinlikte bizi bir araya getirdiniz. Ee, çok sayıda kıymetli katılımcıyla buluşma şansı verdiğiniz için içtenlikle teşekkürlerimi sunuyorum. Ee, sizinle başladığımız kişisel verilerin korunması zirvesini sizinle devam ettiriyoruz. Ee, zirveye yakışır bir program ve isimlerle katılımcıların karşısında olmaktan da gurur duyuyoruz, mutluluk duyuyoruz. Konular yeni, güncel, tartışmalı, yoruma, araştırmaya açık ve muhtaç. Ee, arkadaşlarımız da sağ olsunlar, e, bizi kırmadılar. Güncel çalışmalarını, araştırmalarını bugün bu vesileyle e, bizlerle, katılımcılarla paylaşacaklar. E, belirttiğiniz gibi program ilan edilen sırayla ilerleyecek. E, ilk e, sunumu e, Sayın Doktor Öğretim Üyesi Çiçek Ersoy Hocamız yapacak. Çiçek Ersoy Hocamız İstanbul Teknik Üniversitesi İşletme Fakültesi İşletme Mühendisliği bölümünde e, öğretim üyesi, İşletme Fakültesi'nde öğretim üyesi. Hocamız Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunu. Yüksek lisans ve doktora derecelerini de Münih Ludwig Maximilians Üniversitesi'nde tamamlamış. Doktora eğitimi süresince Münih Max Planck Institute for Innovation and Competition'da bursiyer ve araştırmacı olarak çalışmış. Akademik çalışmaları e, özellikle kişisel verilerin korunması hukuku, rekabet hukuku ve dijital dönüşüm bilişim hukuku ekseninde. Hocamız e, verilerin korunması, kişisel verilerin korunması meselesini rekabet hukuku boyutuyla, veri ekonomisi boyutuyla çalışan, takip ettiğimiz, kendisinden istifade ettiğimiz bir hocamız, bir meslektaşımız. Arkasından ben Metaverse ve K V K konusunu, veri koruma konusunu ele alacağım. Diğer katılımcılarımızdan Sayın Doktor Öğretim Üyesi Zeynep Karaer Güçlü hocamız, Maltepe Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde Ceza Hukuku ve Ceza e, Muhakemesi Hukuku Anabilim Dalı'nda öğretim üyesi. E, Marmara Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunu. Lisans eğitiminden sonra Almanya Trier Üniversitesi'nde Ceza Usulü Hukuku, örgütlü suçluluk alanlarında yüksek lisans ve doktora çalışmalarını D A A D bursiyeri olarak tamamlamış. En son Maltepe Üniversitesi'nde halihazırda görev yapıyor ve disiplinler arası çalışmalara ağırlık vererek ceza hukukunun genel ilkeleri, özel norm, özel normlar kapsamında, ekonomik suçlar kapsamında yeni modeller, suç işleme modelleri üzerinde çalışmalar yapıyor ve son etkinlikler sırasında da bize hep destek verdi. Özellikle bizim Teknoloji ve Fikri Mülkiyeti Hukuk Araştırma Merkezi çalışmalarında, sertifika programlarında, e, ulusal, ulusal ve uluslararası sempozyumlarda teknoloji hukukunun ceza hukuku boyutunda önemli çalışmalarla e, alana katkılar sundu. Bugün de bize veri suçları başlığıyla e, bilgi verecekler. E, Sayın Burak Memiş, e, Avukat Burak Memiş, bir diğer değerli alanda çalışan kıymetli meslektaşlarımızdan bugün. Burak Bey de iki bin on bir Anadolu Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği mezunu. iki bin on altıda bu okulda yine yüksek lisansını tamamlamış. Ee, arkasından iki bin on yedide Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun olmuş. Bu açıdan konuya hem e, teknik hem de hukuki boyutlarıyla yaklaşma e, şansına zengin bir perspektife sahip. Veri madenciliği, bilgi güvenliği, kişisel verinin korunması üzerine çalışmalarını yürütmüş, ulusal ve uluslararası yayınlar yapmış bir meslektaşımız. E, halihazırda e, akademisyenlikle mesleğine başlayan Sayın Memiş, özel bir şirkette kıdemli bilgi güvenliği danışmanı olarak da görevini sürdürüyor. Bugünkü zirvenin bir diğer konuşmacısı Sayın Avukat Betül Çonak, Tevetoğlu Legal bünyesinde avukat olarak çalışıyor halihazırda. iki bin on altıda Amerika'da İngilizce dil eğitimi aldıktan sonra Bahçeşehir Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde lisans eğitimini tamamlamış Sayın Çolak. Amerika'da ve Türkiye'de yaz hukuku, hukuk alanında yaz stajlarına katılmış. Arkasından iki bin on dokuzda Erasmus programı kapsamında Jean Monnet Üniversitesi'de Fransa'da hukuk eğitimi almış. Halihazırda İstanbul Barosu'nda Yapay Zeka Çalışma Grubu üyesi. Aynı zamanda International Association of Privacy Professionals sertifikasına sahip kendisi, üye burada. E, ve bunun yanı sıra e, Certified Information Privacy Professionals Europe olarak açılımını ifade edebileceğimiz e, C I P E sınavını başarıyla geçerek Avrupa Birliği Kişisel Veri Koruma Mevzuatında uzmanlaşmış, bu alana odaklaşmış. Halihazırda Almanya merkezli Institute for International Internet and Just Society'de araştırmacı olarak akademik çalışma ve araştırmalarını sürdürüyor. Dolayısıyla bu zengin kadroyla hepsi e, oldukça alanlarına yoğunlaşmış, odaklaşmış, nitelikli çalışmalar yapan değerli meslektaşlarımızla bugün güncel kişisel verilerin korunması konularını ve tartışmalarını ele almaya, sizlere aktarmaya gayret edeceğiz.